Bugün günlerden pazar. Biz Bambu Ormanı'na gidiyoruz. iki yüz yen verdik olduğumuz yerden metroya. Metrodan sonra bir on beş dakika yürüyeceğiz. Sonrasında da Maymun Parkı'na gideceğiz. Vaktimiz kalırsa da Kinkakuji Tapınağı'na gideceğiz. Oradan da belki İmparatorluk Sarayı'na gideriz. Bakacağız. Burada Instagram'da, YouTube'da bakıyordum hep koltuklar oynuyor mu diye. Hakikaten deneyince koltukların oynadığını gördüm. Hem bu yana hem bu yana yapılabiliyor. Benim çok hoşuma gitti. Yanlış durakta geldik. Şimdi dönüp iki durak geriye gideceğiz. Bir Japon köyüne geldik herhalde. Manzara bu şekilde. Bambu ormanına giderken Saga Arashiyama metro durağında iniyoruz. Oradan on beş dakikalık yolumuz var. on beş dakika sonra oradayız. Ben tabi burada bu kolyemi aldım. Şapkam, gözlüğüm, her şey hazırım. Sercan anasından doğduğu gibi gelmiş. <laughs> Lawson'a geldik. Burada tepeleme dondurma bulduk. Yani e, bunun hep dondurma. İki tane aldık. Sercan daha böyle eski tarzı seçti. Ben çilekli seçtim. E, tanesi doksan liraya denk geliyor. dört yüz otuz iki yen. Şimdi on beş dakikalık yürüme yolumuz varken biz de bunları yiyeceğiz. Şimdi bu bambu ormanına giderkenki yolu çekiyorum. Gerçekten çok temiz bir yol. Her şey çok düzenli. Onlarca insan yürüyor etrafta ama hiçbir ses yok. Herkes çok saygılı. Bir tek Sercan bağırarak konuşuyor. <laughs> Sürekli insanları <laughs> rahatsız ediyor.
Rahatsız ediyorum.
<laughs> Arashiyama'ya giden, Bambu Parkı'na giden yol kapanmış şurası. Çok güzel bir yol. Tenryu-ji Temple'a geldik. Burası Arashiyama Parkı'nın orada. İçeri ayakkabılarla girilmiyor. Hemen çıkardık. Ona göre dikkatli olun. Giriş sekiz yüz yendi. Bahçe artı girişi aldık. Teker teker girmek isterseniz daha farklı. Yani girişi neredeyse yüz yetmiş liraya falan denk geliyor. Sonbaharda böyle oluyormuş. Çok güzel. Sercan PlayStation oynarken bunları katana ile kesip insanları öldürüyormuş. <laughs>
Ghost of Tsushima güzel bir oyun Ömer. Hep buralarda gezdim Ömer.
Çok güzel bir görüntü. Şimdi insanlar şeye oturuyorlar. Kelebeğin fotoğrafını çekiyorlar. Burada herhalde ya kuşlar içsin diye ya da insanlar içsin diye. İnsanlar pek içemez ama kuşlar için herhalde. Şimdi çoraplarımın altı bembeyaz. Şöyle gidip geleceğiz. Bakalım sonunda durum ne olacak merak ediyorum. Bu Japonlar, bu temiz insanlar. Oturma yerleri yapmışlar.
Gittiğimiz yere geldik. Bakalım gerçekten de tertemiz. Allah Allah. O kadar yol yürüdük. Tertemizler bunlar ya. Bunlara tatami deniliyordu hatırlıyorsan.
Onu bilmiyorum.
Tatami oturdu. Ne oldu? Oyun oynarken sana, sana bunu öğretmediler herhalde.
Ben savaşıyordum.
Bu tapınak bin üç yüz otuz dokuz yılında yapılmış. yedi yüz yıllık bir tapınak. İşte bunun için geldim. Duvarda ejderha var. En sevdiğim şey ejderhadır. Gözüküyor mu? Diğer tarafa geçelim, oradan gözükür. Etrafa bakalım bu arada da. Ah işte bu. Tapınağın tuvaleti. Ayakkabıyla girmediğimiz için tuvalete de ayakkabıyla giremedik. Ama burada sular yerlerine terlik koymuşlar. Ve hala o kadar gezdik. Hemen test yapalım. Bembeyaz. Allah Allah. Burası tapınağın dıştan görünümü. Bu taşları dağdan getiriyorlar. Burası da bahçenin girişi. Biz bileti toplu aldığımız için buraya doğrudan gireceğiz. Sercan on yeni var. Benim yerde bulduğum bir yenim var. <laughs> Şuradaki halkaya atmaya çalışacağız.
Ha öyle mi?
Evet evet. Onun dışında olursa dileğin gerçek olmayacak. Hadi. bir, iki, üç.
Ciddi misin sen?
Sercan sen yendin. Benim paramın gücü yetmedi oraya. Bir yen bu kadar gidebildi. Bahçenin içinde bambu ormanı var. Gerçekten çok iyi. Bahçeden çıktığımızda sola dönüyoruz. Bambu ormanına gidiyoruz. Biz aslında bu bambu ormanına girecektik. Kaybetmiş gibi bulduk. Buradan başlıyor bambu ormanı. Bir içeri giriyoruz. Artık arkası gözükmeden her yer bambu. Öğlene doğru olduğu için saat biraz kalabalık. Ama çok güzel bir görüntü. İnanılmaz güzel bir manzara. Aman Allah'ım. Bu ne güzel bir manzaradır ya. Çok güzel bir bahçe. Zaten buranın sembolü de herhalde bu çiçekten.
Evet.
Yani bu çiçek nilüfer diye düşündük ama olmaya da bilir, buraya özgü. Bizimkiler çünkü biraz daha yerden, bunlar biraz daha havalanmış. iki metreye kadar çıkan bir çiçek bu. Burada bilgilendirmeler çok iyi. Biz Togetsu Köprüsü'ne gideceğiz. Hemen yönlendirme var. Togetsu Köprüsü'ne doğru gidiyoruz. Bu yollar gerçekten çok dinlendirici. Yazın olsa bile biraz serinlik gelmiş. Bambu ormanından çıkıp Togetsu Köprüsü'ne geçeceğiz. Togetsu Köprüsü'nün altından Katsura Nehri akıyor. Burada insanlar sandallarla geziyor. Şurada kiralanıyor. Bir vadinin içerisinden nehir geçiyor.
Benim kışın geldiğimde birkaç tane sandal vardı ama şimdi daha çok. Şu dağın arkasında da maymunların olduğu bir bahçe var. Buradan yukarı doğru çıkacağız. Buranın arka tarafı da maymunların olduğu bahçe. Her iki dakikada bir tuvalet var. Tuvaletler oldukça temiz. Benim Japonya'da en sevdiğim şey bu. Şurada üç tane kadın kimonosuyla sandal kiralamış. Beraber geziyorlar. Şemsiye tutuyor, biri kürek çekiyor. Şurası Togetsu Köprüsü. Şimdi yoldan yürüyoruz. Yani yollarda olmaması gerçekten sinirimizi bozmaya başladı. Yani kuş da mı pislemiyor? Biri başka bir şey de mi yapmıyor? Hiçbir şey yok. Bahçelerin hepsi düzenli. Şunlar da eski geleneklerini yaşatıyorlar. Öndeki adam koşturuyor. Parasını öğrenemedim. Şimdi bakacağım, öğrenirim. Nehirden buraya ayrı bir kol yapmışlar. Buradaki nehir suyu şehrin içine giriyor. Burası bahsettiğim Togetsu Bridge. Buradan ilerleyeceğiz ve şu ileride kubbe gibi gözüken yerden maymunların olduğu bahçeye gireceğiz. Şuranın tepesine doğru da maymunların olduğu yer. Bir saat bot turu iki bin yenmiş. üç kişi binebiliyormuşsunuz. O botlarda bunlar. Sadece para geçiyor. Kart geçmiyormuş burada. Yanınıza yemek almayın. Giriş altı yüz yen kişi başı.
Two ticket please. Please.
yirmi dakika yürüme mesafesiymiş. Sadece para geçiyor. Yemeği maymunlara göstermeyin diyor. Eğer taşıyacaksanız da bir kapta veya çantanız içinde bunu saklayın diyor.
Thank you. Sorry. Heh.
Yazı yazmışlar. Bugün çok sıcak olacak. Yanınıza lütfen içecek bir şeyler götürün diyor. Yukarıda otomat yok. Lütfen şu an alın diyor suyunuzu. Parkta yürüyoruz. yirmi dakikalık yolun ilk beş dakikası bitti. Bayağı dik bir yokuş. Etraf tamamen ağaçlarla örtülü. Hemen göstereceğim.
Ortada alanda dinlenme yeri var. Kışın sıcak, yazın soğuk bir odası var. Çocuklar burada oyun oynuyor. Burası böyle bir alan. Soğutma var denmiş ama hiç öyle bir şey yok. Çok terledik burada da. Eğer buraya geldiyseniz artık hemen şurası maymunların olduğu yer. Buradan gözüküyor ama kamerada gözüküyor mu bilmiyorum. Maymunumuz geliyor. Böyle buralarda geziyorlar. Şurada küçük var bir tane. Su içiyorlar burada. <laughs> Annesiyle beraber. Annesinin altına girdi. Çok tepeye çıktık. Kyoto manzarası burada. Kyoto bayağı büyük. Bu çevrede hep maymunlar var artık. Bu alanda maymunlar besleniyor. Burada biz hapisiz, onlar değil. Şimdi aşağı doğru iniyoruz. Bu daha kolay tabii ki. Gezimizi bitirdik. Şimdi Kinkakuji tapınağına gideceğiz. üç tane aktarma gösteriyor. Yolculuk bir saate yakın sürecek. dört yüz seksen yen de masrafı var. Biletlerin tutarı bu şekilde. O da yaklaşık doksan liraya falan denk geliyor. Bu yolda istasyona giden yol. Yemek yerleri, maçalı dondurmalar hep burada var. Salatalık yiyor biri. Yani şu an o kadar mutluyum ki. Geçen sene geldiğim creme brulee donut'u gördüm. Buradan bunu yemezsem ölürüm. Şimdi bunu yiyeceğim. Aşırı mutluyum. Creme brulee donut dört yüz. İşte bu hayatımda yediğim en güzel şey. Biraz da bunun için Japonya'ya geldim, yemin ederim. Saçım başım dağıldı şapkadan. Şimdi ilk ısırığı alacağım. Aman Allah'ım.
Güzel eski bir trene bindik. iki yüz elli yene götürecek bizi gideceğimiz yere. Otobüs şu yolun sonunda bıraktı. Şimdi buraya yürüyüp Kinkakuji Tapınağı'na geçeceğiz. Bura gerçekten çok ikonik yapılardan biri. Kesinlikle gelmeniz lazım. Tapınaktan içeri giriyoruz. Normal giriş beş yüz yen. Yani yüz lira yapar. Fotoğraf çektirme sırası burası. Burası Kinkakuji Tapınağı. Yazın ayrı güzel, kışın ayrı güzel.
Burası çok güzel.
Birazdan yakına gideceğiz. Burada herkes fotoğraf çekiyor. Yakınlaşa güzeliyor. Burası bin dokuz yüzlerde yanıyor. Daha sonrasından da aynısı tekrar yapılıyor. Burası Kinkakuji'nin kışın olan fotoğrafı. Burası ilk katı, burası ikinci katı, burası da üçüncü katı. Tam karşıdan bakmak için tekrar geldik. Gerçekten çok güzel bir manzara. Bugün bunu kaç kere dedim bilmiyorum. Tekrar buraya para atmaya çalışmışlar. Bu Asya'da bir yerden bir yere para atma olayı gerçekten fazla. Gerçi her yerde var ama burası çıkış alanı. Satıcılar var. Hediyelik eşya yeri de var. on altı otuzda en son giriş. beşi on geçede çıkış oluyor. Ona göre gelmek lazım.
How do you know there's stuff down here?
Burada iki yüz dört ve iki yüz beş numaralı otobüs merkeze gidiyor. iki yüz elli yen. Bu Kyoto ana garındayım. Çok büyük bir gar. beş altı dakikada bir Tokyo'ya tren var. Aynı zamanda alışveriş merkezi ve yemekhane katı da var. İnanılmaz bir yer. Kyoto istasyonunun dışarıdan görünüşü böyle. Çok azametli. Burası da ana giriş kapısı.
Nishima Market'in oradaki abiden tavuk alıyoruz. sekiz tanesi yedi yüz elli yen. yüz elli yüz yetmiş lira gibi bir ücreti var. Böyle bir şey çıktı. Bakalım tadı nasılmış. Kyoto'daki günümüz sona erdi. Şimdi Osaka'ya gidiyoruz. üç dört tane Osaka'ya gitme yolu var. Hızlı tren on beş dakikada gidiyor ama pahalı bir seçenek. Biz uzun bir seçeneği tercih ettik. Hem daha ucuz olacak hem de yolda güzel şeyler göreceğiz. Trenle yolculuk etmeyi seviyorum. Bakalım onu da size anlatacağız.